Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu artık e, Camtasia Studio ile ilgili hazırlamış olduğumuz video setinin e, son videolarından birisi. E, bu bölümde ekran görüntüsünü kaydet, e, kaydettikten sonra mouse e, üzerindeki efektlerimize cursor efektlerini nasıl uygulayacağımızı anlatacağız. Tam olarak ne işe yaradığından da bahsetmiş olacağız. E, hemen örnek projemizi açalım. E, bu efekti uygulayabilmek için tabii ki seçmiş olduğumuz videoda bir mouse click ayarı olması gerekiyor. Yani mouse'un e, işaretleme ayarı olması gerekiyor. Normal e, harici videolarda mouse hareketleriyle ilgili olan bu efektlerin uygulanıp uygulanamayacağını tam olarak bilmiyorum. Denemedim yani. Ama e, eğer kaydınız Camtasia Studio ile yapılmışsa masaüstü ekranınızın bizim şu anda yapmış olduğumuz gibi bu efekti uygulayabiliyorsunuz. Efekti görebilmek için More sekmesine tıklıyoruz. Buradaki cursor effects yani mouse effect bölümüne geliyorum. Şimdi bu efekti uygulayabilmek için Add Animation'ı tıklamam gerekiyor. Dikkat ederseniz bunun için ilk önce bir obje seçmem gerekiyor. Resmi seçiyorum. Şu anda gördüğünüz üzere herhangi bir e, işlem yaptırmıyor. Bu efektin uygulanabilmesi için buna uygun bir e, dosya bulması gerekiyor. En son track birde bulunan bizim masaüstü ekranını kaydetmiş olduğumuz video parçasına tıkladığımda gördüğünüz gibi bu bölüm cursor effect bölümü aktif oldu. Şu anda e, bu efekti uygulayabilmek için burada ayarlarını yapıyorum. Ön izlemesi de burada. E, görünüp görünmeyeceği mouse'un, mouse'un boyutu, e, işte arka planının nasıl olduğu, sadece spotlight veya büyütme veya highlight, istediğiniz herhangi bir efekt olabilir. Sol tıklamalarda nasıl bir efekt vereceği, örneğin rings olsun. Sağ tıklamalarda nasıl bir e, efekt vereceği, e, warp olsun bu da mesela. Tıklama üzerine e, herhangi bir e, işaretleme, yani left click ve sağ click'te ses çalıp çalmayacağı, mouse click, diğeri de laptop click gibi. Burada ön izlemesi de var. Bu efektlerin olup olmayacağı. Şimdi bizim iki farklı video parçamız vardı biliyorsunuz. İkiye bölmüştük. İlk olan bölüme bu efekti ekleyelim. Add Animation'a tıkladığımda bu bölüme eklenecek. Dikkatle alt bölüme bakarsanız eklediğimde nasıl bir değişiklik olduğunu görebilirsiniz. Tıkladım. Alt tarafına gördüğünüz gibi cursor efekti şeklinde bir e, menü açtı. Ama diğerinde yok. Hemen şuradan bu bölümden bir e, ön izleme yapalım. Daha sonra arasındaki farkı görelim. Gördüğünüz gibi mouse şu anda Spotlight'ta.
Season
Tıkladığımda mouse sesleri çıkıyor. Mouse e, hareket ettiğinde gördüğünüz gibi spotlight yüzünden e, oradaki bölümleri sarartıyor. E, tıklamada da ses çıkıyor. Buradaki bütün ayarları uygulamış olduk. Diğer bölüme geçiyorum. İkiye bölmüştüm videomu. Diğer bölümde gördüğünüz gibi mouse ayarı normale dönüyor. E, küçülüyor. İşte sarı spotlight'e devam ediyor. Yani siz bu efekti videonun belirli bir kısmına uygulayabilirsiniz. Sadece tek yapmanız gereken, bizim de burada efektlerde uyguladığımız gibi S tuşuna basarak buradaki ses ve e, video dosyalarını parçalara ayırmak. Her bir parçaya ayrı bir efekt uygulama imkanına sahipsiniz. E, dediğim gibi burada işaretlemiş olduğunuz e, video parçasından sonra Add Animation'a tıklayarak buradaki efekti e, videoya aktarmanız mümkün. E, cursor efektleriyle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.